Üşenmeden oturup iki üzeri otuz altı sayısı hesaplandığında işte karşımızda böyle bir sayı çıkıyormuş. Varsayalım ki hikayenin içerisinde de işte kağıdın üzerine bir tane böyle su damlacığı, kahve falan dökülmüş ve buradaki rakam silinmiş. Ben burada silinen rakam olan A'yı hesaplamak istiyorum ama iki üzeri otuz altıyı tekrardan ikiyi otuz altı defa çarparak elde etmeyeceğim. Peki ben bu A'yı nasıl bulurum? Bir yolu var. Yani tekrar hesaplamadan bunu e, bulmanın bir yolu var. iki üzeri otuz altı tek başına bir işe yaramayabilir ama sen iki üzeri otuz altıdan gidip mesela bir çıkarırsan işine yarayabilir. Nasıl mı? Şu şekilde mesela iki üzeri otuz altıdan bir çıkarırsan ne olur? Buradaki sayıyı aynen yazarsın. Sadece şuradaki altı biraz alıp beş olmuş olur. E yazalım altmış sekiz. Hadi şuraya yine kırmızı bir şekilde A'mızı koyalım. bir, dokuz, dört, yedi, altı, yedi, üç ve beş haline dönüşür değil mi burası? Ben bu iki üzeri otuz altı eksi biri çarpanları ayırma bildiğim için hani iki kare farkı bunu nasıl yazabilirim? Hocam iki üzeri on sekiz eksi bir çarpı iki üzeri on sekiz artı bir diye yazabilirim. Daha sonrasında da bitti mi bitmedi. Bak buraya da iki kare farkı uygulayabilirsin. Çünkü ikinin kuvveti çift hala. iki üzeri dokuz eksi bir çarpı iki üzeri dokuz artı bir dersin. Sonra bir de iki üzeri on sekiz artı birin burada var zaten. Artık ikinin kuvveti çift olmadığı için tek olduğundan buradaki dokuz şöyle göstereyim. Artık sen bunu iki kare farkı uygulayamazsın. E peki ne yapacaksın hocam? iki üzeri dokuz hesaplanabilir büyüklükte bir sayı. Yani kaçtır? beş yüz on iki. Değil mi? beş yüz on ikiden bir çıkarırsam beş yüz on bir. beş yüz on bir, on ikiye bir eklersem beş yüz on üç yapar. Çarpı bir de iki üzeri on sekiz artı birimiz mevcutmuş. Bunu parantez içine yaz tabi. Şimdi elimizde bu var ya artık. Şu beş yüz on üç güzel bir sayı. Çünkü rakamları toplamı dokuzun katı. dokuzun katı olduğuna göre ben bu sayının dokuza tam bölünmesi gerektiğini söyleyebilirim. Hangi sayı? İşte şuradaki sayının dokuza tam bölündüğünden bahsediyoruz. O halde artık bunu da yazdık ya. dokuza bölünecekse rakamları toplamda dokuzun katı olmak zorunda. Bunun da zaten o şekilde karar verdik dokuzun katı olduğuna. E, rakamları toplamı dokuzun katıysa rakamlarını toplayalım ama zaten dokuzun katı olan rakamları mesela dokuzu toplamak zorunda değilim. sekizde biri toplarsam o da dokuz yapar. Görmezden geliyoruz. altı ile üçün toplamı o da dokuz yapar. beş ile dördün toplamı e, o da dokuz yapıyor hocam. E, yedi, yedi, on dört. on dördün dokuzda bölümünden kalan beştir. beş ile altıyı topladım. Hocam on bir yaptı. on birin dokuzda bölümünden kalan ikidir. E bir de burada neyimiz vardı? A'mız vardı. iki artı A dediğimiz sayı dokuzun katı olacaksa A da bir rakamsa o halde A burada yediden başkası değildir sevgili gençler. Daha fazla pratik çözüm görmek istiyorsanız ilk on iki soru bankası çözümlerinde görüşürüz.